Antalya'da özel bireyler için bir ilke imza atıldı. Özgecan Aslan Gençlik Merkezi ve Çamlıbel Halk Eğitim Merkezi İşbirliği'nde artık özel bireyler için yaz ayları daha verimli geçiyor. Düzenlenen projeyle spordan sanata birçok aktiviteyi gerçekleştirebiliyorlar.
Buradaki projemiz Antalya'da ilkini gerçekleştiren, hatta Türkiye'de de ilk defa olduğunu söyleyebilirim. Yaz okulu kapsamında Milli Eğitim Bakanlığı ile Spor Bakanlığı'nın yapmış olduğu protokol çerçevesinde Antalya'da Özgecan Aslan Gençlik Merkezi ile Çamlıbel Halk Eğitim Merkezi'nin ortaklaşa yapmış olduğu bir faaliyetle birlikte özel gençlerimize bir yaz okulu planladık.
Özgecan Aslan Gençlik Merkezi Müdürü Süleyman Yıldız, otizmli çocuklarda gelişimin önemine dikkat çekti.
Gençler buraya geldiğinde ne durumdalardı? Şu anda ne durumdalar? Çünkü bakın çok altını çizerek söylemek istiyorum. Bir özel gencimize Halk Eğitim Merkezi tarafından bir özel eğitimci ve bir beden eğitimci tahsis ediliyor ve çok önemli. Devletimizin de gençlere vermiş olduğu önemi de burada yine belirtmek istiyorum.
Çamlıbel Halk Eğitim Merkezi Müdürü İbrahim Ethem Çarkçı, otizmli gençlerin sosyal hayata atılmaları gerektiğini vurguladı.
Otizmli, engelli kardeşlerimizin evde bilgisayar ve televizyon başında bağımlı olarak kalmasından ziyade sosyal hayata atılabilmesi için bu yıl içerisinde özellikle yaz döneminde 6 tane kursta yaklaşık olarak 25-30 civarında otizmli kardeşimize burada spor imkanı sağladık.
Özellikle otizmli gençler için hem fiziksel hem de zihinsel aktiviteler gerçekleşiyor. Aileler de çocuklarının gelişimini yakından takip etme fırsatı buluyor.
Bizim engelli aileler olarak çocuklarımızın ve bizim en büyük endişemiz okullar kapandıktan sonra yazı geçirebilmek, dolu dolu geçirebilmek. Bu biraz stres de yapıyor bizde. Bu sene bu Özgecan Eğitim Merkezi Gençlik Merkezi'nde başlayan, ilk defa başlayan yaz okulu sayesinde yazımız verimli ve güzel geçti.
Hiperaktivite de var. Otizmle birlikte hiperaktivite var. Onu enerjisini dışarı atması gerekiyor. Spor bizim için olmazsa olmaz. Spor konusunda spor bizim için çok yararlı bir şeydi. Sporla çok büyük aşamalar kaydettik aslında.